Arasına girmesine denirmiş.
Hamınıza salam dostlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım.
Ben de girmiyorum ama dedem elini
Hatırlarsanız bir de Minecraft bölümü çekmiştim. O Minecraft bölümünde dediğim like geldi ve ben de devamını getirdim. Ha koyun.
Güneş tutulmasını gözlemleyecek iyi bir yer babacığım.
Yürü git. Ee, bu videoda neredeyse yirmi beş like. yirmi beş yok, yirmi beş demeyeyim de on sekiz like gelsin. on sekiz. Yaxşı, hazırsanız videomuza geçelim. Bugün maşın necə elənir sizə onu göstereceğim. Kısacası maşın kimi. Ama ben size göstereceğim.
Ben hemen gidip gözlükleri alayım.
İndi burada belə
Sonra da kendimize güzel bir yer buluruz.
buna bir şeyler koyduk. Ben de bundan koydum. Siz istediğinizi koy, koyun. Ben ama gösterirəm belə belə. Ben düzelttim.
Gözlükler haftalar öncesinden tükenmiş.
Lan!
Meğer güneş tutulmasını bekliyormuş bütün mahalle.
Allah! Kız.
Ne yapacağız şimdi?
Belə.
Ha?
Oh, mis gibi.
Tabii ki kendi gözlüğümüzü yapacağız.
Ortasına da ağ bir şey koyaq. Bunu
Peki nasıl becereceğiz bunu?
Allah belanı versin.
Ozan amca sıradan gözlükler güneş tutulması için bir işe yaramaz dedi.
Gözle bunu. Heh. Sonra da bunun aynısını bir, iki, üç, dört. Burada edirik.
O zaman yapmamız gereken bu objeleri dün gece saat bahçede buluşmak.
Bu da kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Unutursunuz, ben de, ben de üzülürüm. Allah, bu ortadaki nöktada ben eşek tipinde koydum. Bize koyduk. İndi orada elədiyimiz kimi ortaya bundan koyduk. Sonra başımız böyük olmaz. Ee, baxın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha dostlar, devam edirik. Bu yeddi blok uzunluğunda olmalıdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da hayır. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yeddi. Yedinci yere de bundan koyuruq. Koyduk ve burada buradaki kimi edirik. Belə. Allah belanı versin.
Belə. Süper. Qəşəng. Ortasına yenə ağdan qoyuruq. Və buradan da elədiyimiz kimi neçə gözəl bir, iki, üç. bir, iki, üç. Deyirik və qoyuruq. Ha. Yox, yox, yox. Saf olsun. bir, iki, üç, dördüncüyə qoyuruq. Və belə eləyirik və belə. Ee, sonra belə. Ha, indi belə eləyirik. Sonra ortasına yenə ağdan qoyuruq. Bunlara yaxşı eşidin. Bax, bunlara da dur. Burada mən nə rəngi istifadə edəcəm? Sarı. Sarı.
Kayayla birlikte yuvarlanıyordum.
Mən sarı eləyəcəm. Bəs o sizə qalıb. Ben
Nerede kaldı?
belə yox, belə, belə eləyəcəm.
Gelseler de artık şu Tyler'ı yakalasın.
Aa, sonra buradan da belə eləyəcəm.
Tyler.
Qəşəng. Buradan da belə eləyirəm. Allah. Az qalsın onu qıracaqdım. Buradan da belə eləyirəm. Və olur. İndi belə.
Karatay yeter artık. Yoksa yine karnın ağrıyacak.
Sonra belə.
Son üç tane daha yiyip bırakıyorum.
Sonra belə.
Karatay.
Sonra belə və oldu. İndi bunda Allah. Ay, qoy qalsın. İndi bunları birləşdirəcəyik. Belə birləşdirməliyik.
Bilmiyorum ama ses şu taraftan geliyor.
Allah.
Belki bir şeyler olabilir.
Birləşdir.
Hadi gidip bakalım.
Birləşdir.
Patron, patron uyan.
Hə. Sonra bunları belə eləyəcəyik.
Takip edin dostlarım.
Hə dostlar, gördüyünüz kimi elədik. İndi də belə eləyək.
Hızlanın biraz.
Buraya qapı eləməliyik. Qapını da belə eləyəcəyik. Allah. Allah belanı. Allah. İndi belə, indi buralar kapatacağız. Belə. Belə, belə, belə. Allah. Belə, sonra belə üstünü də belə eləyirik. Sonra qapı lazımdır. Qapı da burada Bunu götürdük və İtalya'ya girdik və Allah. Və Allah qəşəng. Bayaqki kimi eləyəcək. Belə eləyirik. Belə eləyirik. Sonra sağ rəng. Belə, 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 belə. Qəşəng, süper. Siz də bunu eləyərək qəşəngcə eləyə bilərsiniz. Sonra önünü kapattım. Belə eləyirik. Belə, belə. Mən önünü də sağ eləyirəm. Mən də sağ eləyən bir adammışım. Belə. Allah qaranlıq düşür. Allah qır buranı. Qır. Yat. Yat. Ah, süper bir gündü. Asam olacağım. Oha. Belə, belə. Allah. Biraz kapıda girdik. Allah belanı versin.
Bize ve arılara yaptığın iyilik için teşekkür ederim.
Belə, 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 belə.
Suya düşmeni istemiyoruz.
Qəşəng, süper. Artıq bu Minecraft'ta da mənim arabam olacaq. Əslində araba modunu eləmişdim mən o Minecraft'da. O Minecraft silindi.
Çiçekli yolu da kaybettik.
Lan ne oldu lan?
Merak etme Alaca.
Lan ne oluyor?
Bir gün tekrar oraya gideceğiz.
Allah'ım ben bundan əsəb oluram. Ben bundan əsəb oluram. Sizde olmur. Bir de baba bende olur. Qəşəng. Belə. Belə, belə. İndi buranın qabağını belə açırıq. Yəni qapağını da qabaq tərəfini qapatacaq halımız yoxdur. İndi burada şuşa, şuşa, şuşa. Burada, burada var. Hə. Belə. Belə. Allah.
Belə qəşəng və arxada da şüşə olur deyə mən arxaya da qoyuram.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun diye sorduklarında gülümse, her şey olabilirim de.
Ee, arxada olmalıdır.
Bir doktor, belki bir ana sınıf öğretmeni ya da bir pilot.
Belə
Neden olmasın?
qəşəng. Və buna da
Her maç fileleri havalandıran müthiş bir golcü olabilirsin.
bundan qoyduq. Yan tərəflərdən. Hə, indi bundan götürülük. Sonra yan tərəflərə Vay, buraya qoymuş. Lan! Ben səhv götürmüşüm. Aa, qoyulmur. Gözləyin. Bu nasıl?
Güçlü kaleleriz biz güçlü. Ülkenin
Yox, olmur, olsun. Biz elə belə bir dənə bundan qoyaq.
tribünler elimizde.
Sonra bundan qoyaq.
Gözleyen iki güçlü kaleyiz biz.
Belə.
İster ön sokaklarda, ister yan sokaklarda. Önümüzde
Sonra qabağa da bir dənə adam, qabağa da qoyduq.
bazen tek adımla, bazen çok
Ee, buna da belə qoyduq. Buradan
ön ve arka. İster ön sokak, ister yan sokaklarda.
bunu qoyduq. Və Allah qabağı görmür. Hadi buradan belə sülün. Qəşəng oldu mən belə. Belə yan tərəflərə də qoyum.
Uzak köşelerde.
Qəşəng. Qəşəng oldu mən belə. İndi də buradan çıxırıq. Bagaj. Oo, bagaj çox önəmlidir. Sonra bagaj da mən sana edirəm. Mən sana sevərəm. Belə. Qəşəng. İstədiyiniz kimi belə eləyə bilərsiniz. Mən qəşəngcə bagaj da elədim. Hələ bagaj, bagaj. Kim belə düşünər bagaj. Allah. Belə. Və belə qapat. Belə qəşəng. Gözə bunu qır. Belə. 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 Mən çıxım bir dənə. Amma indi buna əşyalarımızı qoyaq. Qapı. Pəncərəmizi qoyduq mu tamamdır. Qəşəng və bagaj. Oldu.
Süper, süper, süper. Ben çox sevindim. Aa, ben buna ışık koymalıyım. Işık da saçılmadı. Işık saçılmasa ne olar? Işık saçılmasa heç bir yer olmaz. Belə, belə. Oh, mis gibi maşın. İndi mən də buna bir də yol eləyəcəm.
Heyecanlı mısın mandalina?
Ah, I like.
Ben de dostum. İyi fikir. Biraz da balık bulalım.
Işıq, işıq, işıq. Işıq sana olur.
Sen dediğimi yap mandalina. İyi bir şey yapıyoruz, merak etme.
Gözlə. Arxaya da ışıq qoymalıyıq. Arxaya genellikle kırmızı ışıq qoyurlar.
Su hamağı mı?
Ee, kırmızı renk yoxdur deyəsən.
O bir hamak değil. O bir ağ. Ağa yakalanmış.
Yoxdur. Yoxdur. Arxaya da bunu da qoyaq. Qəşəng. Mən qəşəng elədim. Siz də eləyə bilərsiniz beləcə. Belə. İndi envanterimizi boşaldaq. Allah. Belə. Hamısını qoyaq buna.
Bilmiyorum mandalina. Burada balık avlamanın yasak olduğunu bilmiyorlar galiba. Ben her şey yolunda mı diye bakmak Çünkü buradaki balıklar daha küçük.
Oh, mis gibi. Oldu.
Küçük balıkları büyümeden avlarsan ekolojik sisteme zarar verirsin.
Belə. Şöyle arabamı süreyim. Görürsünüz. Gözleyin. Lan ben araba süreceğim. Çabuk. Çabuk. Kaza yapıyoruz. Bek gözle. Kız. Ne yapıyor kız?
Kurtaracağız mandalina, sakin ol.
Yaşay.
Küçük balıklara ağ atan insanlar da hata yaptıklarını anlayacak.
Kız.
Sen başka ağlar var mı diye nehre bak.
Manyak herif. Sus sen.
Ben birazdan dönerim.
Lan ayıla susun bir susun. Sizin ben aklınıza tüküreyim. Aa, başka. Bu video kaç dakika oldu lan? Neçə dəqiqə olduğunu bilmirəm amma ben bunu montajda eşək kimi eləyəcəm. Bunun əməyinə də dediyim kimi on səkkiz like gələr. on səkkiz. Videomuzu bəyəndiyseniz like atarak bildirə bilərsiniz və abunə olaraq bildirə bilərsiniz. Ee, nə deyəcəkdim? Ee, sağda solda Sağdan soldan çıxan videoları izlemeyi unutmayın. İzlerseniz inşallah like atarsınız. İnşallah sizin aboneniz bin olar, on bin, yüz bin, altmış bin. Ya yüz binden altmış bine geçtim.
Ağları
iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin, yedi yüz bin, sekiz yüz bin, dokuz yüz bin, bir milyon. İnşallah bir milyon olarsınız ve arzularınız gerçek olar. Sağ olun, salamat kalın. Allah, kaza yapıyorum.
Yoksa sen de mi dostum?